Nefs, insanın nefsi şeytanla buluştu mu bir şer doğar. Çünkü insanın nefsi dişi şeytandır.
İnne nefse le emmâratun bissû'i illâ mâ rahime Rabbi.
Sadakallahu azim. Allah'ın rahmetini isteyen aman ya Rabbi beni nefsin eline bırakma dediği vakitte Cenab-ı Hak gözetir. Ama Cenab-ı Hakk'a iltica etmeyen adam nereden kurtulacak? Batağa düşen insan kendi kendine kurtulayım dedik sonra çırpındık sonra batakta daha batar. Onun için dışarıdan bir elini uzatacak, bir değnek uzatacak, bir ip atacak, bir tekerlek atacak bir kimseye bakar onlar. O olmasa katiyen kendi uğraşmasıyla o batağın içinden çıkamaz. Her uğraşmada, her zıplayıp düşmede biraz daha batar içerisine.
Hafazan Allah.
Onun için nefsin eline Allah bizi düşürmesin diye Efendimiz münacatta bulundu.
Amin.
Bir lahza içerisinde imansız yapar insanı.
Allah
Nefis mi? İman yolunda gider, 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 gider. Sonra sümme amenu sümme keferu. İmanda giderken yolunu değiştirir, küfre döner diyor Cenab-ı Allah. Sümme amenu sümme keferu. Sümme amenu sümme keferu ve zadu küfra. Yani doğru yürümeye bırakmıyor nefis. Hemen fırsatını buldu, kaçar şeytanın arkasına gider. Şeytan arkasına gitti mi, ecel gelirse şeytan arkasına giderken bir adama ecel tutsa kafir gider. Şey yok. Sonra Cenab-ı Allah ruhu nasıl buldun? Ruhunu kabzederken Bana doğru muydu? Yoksa benden yüzünü çevirmiş miydi? Mevla soracak. Her şey bilir ama soruyor. İşitsin kul da. Yüzü ne tarafaydı? Kıbleye çevir, eği çevir, yan yatır. Ya dünyada kıblenin yüzünü tarafını bilmeyen herifi istediğin kadar döndürsen kabrin içinde döner mi?
Aman yarabbim. Allah'ım koru.
Kıbleye döndür diyor. Bir zatın birisi zat manası Allah erlerinden bir kimse.
Ya.
Allah'a teslim olmuş, şeytana katiyen teslim olmamış adam.
Evet.
Müridi onu yatırırken böyle doğrultmaya uğraşıyormuş. O gözünü açmış, oğlum demiş. Benim yüzümü döndüren döndürmüştür.
Allah.
Senin döndürmekle değildir demiş.
Maşallah.
Kabrin içinde. Gerçek gibi sen ölmedin. Nasıl?
Allahu Ekber.
Vazifeni yap.
Allahu Ekber.
Ya.
Yunus öldü de ya selam verirler. Ölen insan değilmiş, hayvan imiş.